ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Kur'an ayı, oruç ayı Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Sarıkamış İlçe Müftülüğümüzün hazırlamış olduğu İftara Doğru programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kıymetli izleyicilerimiz. Programımıza Merkez Cami İmam Hatibi Yahya Bora hocamızın Kur'an tilavetiyle başlıyoruz. Buyurun kıymetli hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تتيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Bu güzel tilaveti için Merkez Cami İmam Hatibi Yahya Bolat hocamıza teşekkür ediyoruz. Kıymetli hocamızın ağzına, yüreğine sağlık. Değerli izleyicilerimiz, 11 ayın sultanı Ramazan'ı neredeyse yarılamış bulunmaktayız. Bugün orucumuzun 13. günü. Rabbim Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendiren kullarından eylesin inşallah. Bu ayın bereketinden, feyzinden hepimize yararlanmayı nasip etsin. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü konuğumuz ilçe müftümüz Numan Öztürk hocamız. Kıymetli hocam hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kıymetli hocamızla bugün hicretin ikinci yılında Medine'de farz kılınan, İslam'ın beş şartından birisi olan zekat konusunu işlemeye çalışacağız inşallah. Hocam isterseniz ilk sorumuzla başlayalım. Değerli hocam, dediğimiz gibi İslam'ın beş şartından birisi olan zekat konusunu işleyeceğiz inşallah. Zekat nedir diye başlayalım hocam isterseniz.
Öncelikle bizi bugün de misafir ettiğiniz için Sarıkamış İlçe Müftülüğü'ne sizin şahsınızda çok teşekkür ederiz. Ekran başında bizi izleyen kardeşlerimize de buradan selam ederiz. Cenab-ı Allah bugün de inşallah bizlere hayırlı bir sohbet etmeyi, feyiz almayı, bereketlendirmeyi Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin.
Allah razı olsun hocam. Sizlerin de belirttiğiniz üzere zekat hicretin ikinci yılında farz kılınmış. Hicretin ikinci yılında farz kılınmadan önce de Mekke döneminde altyapısı yapılmış İslam'ın beş temel esasından biridir. Zekat nedir denildiği vakit zekatın sözlük manası tezkiye, arındırma, temizleme manasına gelmektedir. Ve sizin de belirttiğiniz gibi İslam'ın beş temel esasından biridir. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ülkelere zekat memurlarını gönderirken bunlardan bir tanesi de Muaz bin Cebel ile Ebu Musa el-Eş'ari. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara şu tavsiyelerde, bu güzide sahabelere şu tavsiyelerde bulunuyor. Siz artık ehli kitap olan, yani kitap ehli, daha önce kendilerine kitap inmiş bir topluluğa gidiyorsunuz. O yüzden hani o insanlar da muhakkak ki öyle kitap ehli olmayan insanlar gibi değil, bilgileri vardır manasında. Onlara siz öncelikle, biraz sonra okuyacağım hadisi şerifte de gösterdiği üzere, onlara Allah'ın bir ve Allah'ın bir olduğuna, varlığına iman etmelerini söyleyin. Eğer bunları kabul ederlerse onlara Cenab-ı Allah'ın günde 5 vakit namaz farz kıldığını söyleyin. Eğer bunları da kabul ederlerse Cenab-ı Allah'ın fakirlerden alıp zenginlere verdiği, onların da mükellef olduğu zekatı bildirin. Bunları da kabul ederlerse onlardan malın orta halinden alın, mazlumların duasından sakının. Çünkü Cenab-ı Allah mazlumlarla kendi arasında perde var etmemiş. O yüzden Cenab-ı Allah onların duasına bir an evvel isticap etme durumu vardır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın da bu olayı da belirttiği üzere zekat nedir sorusuna şöyle cevap verecek olursam birkaç kalemde. Öncelikle İslam'ın beş temel esasından biridir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam "Bünyel İslamu ala şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abduhu ve resuluhu." İslam beş temel esası üzerine kurulmuş. Birincisi Allah'ın varlığına, Allah'tan başka ilah olmadığına iman etmen ve Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna iman etmendir. Bu İslam'ın hepimizin bildiği gibi, ekran başındaki izleyen kardeşlerimizin de bildiği gibi bu İslam'a girmenin anahtarı. Bunu mümin olmak isteyen, İslam'la şereflenmek isteyen insanlar bu anahtarı çevirir ve İslam'a girmiş olurlar. Bu İslam'ın ilk şartı. Sonra bunu kabul ederse ve ikam-ı Hani Peygamber Efendimiz namazı ikame etmen, namazı kılman, dosdoğru bir şekilde namazı eda etmen ve itâ-i zekat. Bugünkü konumuz zekatı vermen ve haccil beyti, gücün yetiyor ise beyti, Allah'ın evini ziyaret etmen, Allah'ın evini hacca gitmen daha doğrusu. Ve savmi Ramazan, şu anda içinde bulunmuş olduğumuz Ramazan ayını gücün yetiyorsa, şartları hani yolcu değilsen, hasta değilsen oruç tutman da Cenab-ı Allah'ın senin üzerinde bir farzıdır. Şimdi yani hocam, şimdi esas üzerine, İslam beş temel esas üzerine kurulmuş. Eğer bu beş temel esas üzerine kurulmuş ise, hani bir binayı düşünelim. Bu binanın var olabilmesi için, uzun bir dönem ayakta kalması için, devam etmesi için temellerinin olması lazım. Eğer temeller olmaz ise bina belli bir zaman sonra çürür, yıkılır ve insanlar içerisindeki insanlar da huzurlu olamaz yani. Çünkü her an çatısı devrilebilir, duvarı yıkılabilir veyahut da dışarıdan soğuk sıcağı aldığı vakit küflenme olanağı olabilir, küflenme durumu olabilir. Bunu insanın üzerine kuralım. Demek ki insanın da beş temel esas, yani din üzerine, İslam dini üzerine, insan beş temel esas üzerine durur. Bu esasları yerli yerinde, kendi içerisinde, yaşantısında koyar ise temeli sağlam olmuş demek. Temeli yerli yerinde olmuştur. Ve İslam üzerine devam etmesi kolay olmuş olur. Hani bina üzerinde de rüzgar geldiği sıra esme ihtimali var. İnsanın da yani sınavda, imtihanla Cenab-ı Allah devamlı imtihan edeceğini söylüyor. Bu temel esasları yerine getirmiş ise devam etmesi, din üzerinde, sırat-ı müstakim üzerinde yürümesi de kolaylaşır. Ama bu esaslardan birisi sağlam olmaz veya yerine getirmesi zaten, yani yerine getirme şu manada, iman etmemiş ise, kabul etmemiş ise zaten İslam'a girmemiş sayılır. Bu esaslardan birisi sağlam olmaz ise onda aynı binayı bekleyen sıkıntılar, problemler kendi içerisinde olmaya başlar bunun gibi. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hani bugünkü konumuz zekat olduğundan dolayı burhandır demiş. Yani zekat nedir? Zekat bir burhandır. Burhan nedir? Delildir yani. Hani insanlarımız alınmasın, bizler de alınmayalım. Tabii ki bizim üzerimizde de söylüyor. Bazı ibadetler vardır ki insanların kolay bir şekilde ifade eder, eda eder, yapabilirler. Ama bazı ibadetler vardır ki hani hac ibadetinde olduğumuz gibi Cenab-ı Allah meşakkat olduğunu, zor bir ibadet olduğunu, hatta bu işin uzmanları diyorlar ki dinin zirvelerinden birisidir hac. Yani ibadet meşakkat ne kadar zor ise hani eskilerin deyimiyle ganimet garamete göredir. Yani külfet ne kadar artıyorsa o kadar da meşakkat vardır, onun kadar da sevabı da vardır.
Şimdi zekatü burhan buyurmaktadır. Zekat burhandır. Neye burhandır? İnsanın kamil mümin olduğuna. Çünkü namaz ibadeti insanlar kolay bir şekilde eda edebilir. Ama zekat, çünkü insan ayet-i kerimede de bildirdiği gibi Cenab-ı Allah mala olan tamahı, mala olan hırsı ve bundan dolayı zekatla mükellef olan bir insanın kolay bir şekilde zekatı eda etmesi zorlaşıyor. O yüzden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zekatın burhan olduğunu buyuruyor. Zekat nedir? Dinin göstergelerinden birisidir, amillerinden birisidir. Mesela bir insan, biz bu Sarıkamış'tan bu programı yapıyoruz. Sarıkamış Belediyesi'nin veyahut da Sarıkamış Kaymakamlığı'nın, Sarıkamış Müftülüğü'nün gömleğini giydiği vakit oraya da şey yazdığı sıra Sarıkamış Müftülüğü veya Sarıkamış şeyi, biz bunu anlıyoruz ki bu orayla ilintili, orada çalışıyor, oranın memuru diye. Şimdi dinin en büyük göstergelerinden bir tanesi zekatı insanların verebilmesi, dinin burhanını yerine getirebilmesi. Bu yüzden değerli hocam, yani kıymetli hocam, zekatın hani biraz sonra inşallah yine vaktimiz ilerlediğince söyleyeceğim. Zekatın burhan olma yönüyle kolay bir şekilde eda etmemiz gerekir. Bugün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir ayet-i kerime indiği sıra sahabe efendilerimiz korkup bütün mallarını getirip vermeye çalışıyorlar. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sizden geri kalanlara şey bırakmanız, onları birilerine muhtaç halde bırakmanızı ben istemem. Allah-u Teala da istemem. Zekatını da Allah-u Teala emrettiği şekliyle verin. Ancak vermemek daha kötü. Niye vermemek daha kötü? Bugün malın sefasını biz sürmedik. Yani geriye bıraktığımız vakit. Yani geriye dedim ya, bırakılsa muhakkak ki bizden sonraki mirasçılarımız başka kimselere muhtaç olmasın. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bunu öneriyor. Ancak ne var ki bizden sonra bizim mirasçılarımız sefasını sürerken biz ahirette cefasını sürecekse bu problem, bu sıkıntı. Çünkü yarın öbür gün Cenab-ı Allah öyle buyuruyor, cimrilik ettiğiniz, yani zekatını vermediğiniz, yani bakilu bihi yevmel kıyamet, o cimrilik ettiğiniz mallar yarın öbür gün size azap olarak dolanacak. Hatta Peygamber Efendimiz'in bir hadisi şerifi var. Yarın öbür gün vermediğiniz zekatla, bir koyunu düşünün, zekat olarak vermediğiniz, orada sizi böğürecek, böyle, sizi ifşa edecek. Sizin zekatınızı vermediğinizi oradaki insanlara duyuracak. Hem rezil olma ihtimali doğacak, hem de azap olarak bize dönecek. Bu yönüyle hani hepimiz yani bugün 50 binin üzerinde insanlarımız vefat etti. Cenab-ı Allah hepsine rahmetiyle muamele kullarından eylesin.
Amin. Amin.
Oradaki insanlarımız veyahut da şu anda ülkemizin farklı yerlerinde hepimizin yarın için 10 dakikası sonrası için planlarımız, programlarımız var. Yarın öbür gün kime neyin isabet edeceği, yani ölüm manasında söylüyorum. Cenab-ı Allah ne diyor? Küllü nefsin zâikatül mevt. Her canlıya muhakkak ki ölüm tadacaktır. Yani ölüm bu sıralı da değil yani. Gence de isabet ediyor, yaşlıya da isabet ediyor.
Kesinlikle. Zengin, fakir ayırmıyor.
Zengin, fakir ayrılmıyor, hatta bebek bile ayrılmıyor. Kime ne zaman isabet edeceği belli değil. Yarın öbür gün bu ayet-i kerime üzerimizde tecelli ettiği sıra küllü nefsin zâikatül mevt, estağfirullah. Her canlı muhakkak ölümü tadacaktır. Geldi, kapımızı çaldılar, hadi gidiyoruz. Gidemiyoruz da diyemiyoruz. Muhakkak ki yola bizi çıkarıyorlar. İşte bir an evvel, yani ruh beden canımızdayken, canımız çıkmamış iken, yani ahirete göç etmeden üzerimizdeki bu sorumluluğu, üzerimizdeki bu borcu eda edelim. Gerimizde kalanlara bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani değerli hocam. Cefasını bizden sonrakiler, sefasını bizden sonrakiler sürerken ahirette biz cefasını sürelim. Hem biz sefasını sürelim, hem gerideki kalanlar sefasını sürsün kıymetli hocam.
Evet, dediğiniz gibi hocam, şimdi İslam dininde <clears throat> mal ile, beden ile, hem mal hem beden ile yapılan ibadetler var. Bahsetmiş olduğunuz gibi namaz kılmak, şimdi Allah'a, peygamberine inanmak, peygambere inanmak, oruç tutmak biraz daha meşakkat gerektirmeyen ibadetler. Şimdi namazı herkes kılabilir dediğiniz gibi, orucu gücü yeten tutabilir. Zekat ve hac imkanı gücü yetenlere farz zaten. Şimdi zekatın farz olması için belli şartlar gerekiyor. Akıl baliğ olacak, Müslüman olacak, ergenlik çağına dediğim gibi erişmiş olacak, nisap miktarı mala ulaşmış olacak ki ulaşmamışsa zaten farz değil.
Aynen.
Yani belli bir zenginlik seviyesinde değilse farz değil zaten. Yıllanmış olacak vesaire vesaire. İşte demin deprem bölgesinde bahsetmiş oldunuz hocam. Adamın birisi bahsediyor, onlarca dairem vardı, dükkanım vardı ama şu anda çadırda bir siyah çaydanlık önünde diye ne kadar çok seviniyorum bilemezsiniz diyor.
Aynen.
Ben bu çaydanlığın yenilerini binlercesini marketlerimde satmıştım diyor. İşte o ölüm gelmeden, o güzel günlerimizin yani fakirlik gelmeden zenginliğin kıymetini bilmemiz gerekiyor. Ölüm gelmeden hayatın kıymetini bilmemiz gerekiyor. İslam yani şartlar uyuyorsa bu benim malım, ben kazandım. Yani sonuçta Allah verdi sana onu. Ben kazandım deyip de vermemezlik yapmayacağız. Şartlarımız tutuyorsa o ölüm gelmeden bu vazifelerimizi yerine getirmemiz gerekiyor kıymetli hocam.
Yani burada sizin söylediklerinizi hani şöyle bir ilave edeyim müsaadenizle hocam.
Hocam, evet. Tabii ki.
Şimdi Cenab-ı Allah buyuruyor ki ve fî emvâlihim, hatta geçen haftaki hutbemizde de bu ayet-i kerime geçmiş idi. Ve fî emvâlihim hakkun lissâili vel mahrum. Sizlerin, fakirlerin de, yani sizin mallarınızda fakirlerin hakkı vardır. Demek ki hakları varsa o mal aslında bizimdir. Ki hakikaten de bizimdir. Hani mal sahibi, mülk sahibi, hani bunu mülk sahibi, mal da yalan, mülk de yalan, al biraz da sen oyalan. Şimdi biz bunu çok rahat bir şekilde telaffuz ediyoruz ama o iş şeye geldiğimiz zorlaşıyor.
Kesinlikle.
Biz emanetçi isek bizi emaneti bırakan bir asıl var. Biz vekiliz yani. Şimdi asıl bize diyor ki ve fi emvalim, Cenab-ı Allah yani. Yanlış anlaşılmasın. Cenab-ı Allah bize yani söylüyor ki ve fi emvalim, sizin mallarınızda fakirlerin, isteyenlerin, garip gurebanın hakkı vardır. Malı bize Cenab-ı Allah vermiş ise, biz de emanetçi ise bize bu malı emanet edenin dediğini yapmak zorundayız. Yoksa emanete ihanet etmiş oluruz. Emaneti yerli yerinde kullanmamış oluruz.
Nasıl ki bu can bize emanetse, bütün fiziki eşyalar, bu mal olur, mülk olur, ne olursa, evlat olur, ne olursa olsun.
Evet.
Hepsi bize emanet. Bu can bize emanetse yarın bir gün çıkıp gidecekse bu bedenden, bu malın, bu maddiyatın da çıkıp gitmeyeceği garanti değil ki.
Değil hocam.
Yani kesin.
Yani tarlamızı suladık. Cenab-ı Allah suyu yaratmasa tarlayı nasıl sulayacağız?
Nerede, ne yapacaksın? Bak yağmur yağmadı biraz, yani ağladık durduk, yağmur yağmıyor, kuraklık başladı dedi.
Evet.
Ne olacak? Yağmur yağmıyor.
Cenab-ı Allah ağacı yaratmasa, zeytini yaratmasa, Cenab-ı Allah hurmayı yaratmasa, Cenab-ı Allah narenciyeyi yaratmasa, Cenab-ı Allah buğdayı yaratmasa nereden bulduk ya bunu?
Cenab-ı Allah suyu veriyorsa sana, sen o su sayesinde ürününü hasat edebiliyorsan o hasadın zekatını vereceksin.
Yani zekatını vermek zorundasın. Yani çünkü asıl yani Cenab-ı Allah biz vekil olarak, bizi vekil olarak şey yapmış. Dediğiniz gibi bu beden de bizde bir yani beden de bizde bir emanet.
Yani
Öyleyse emanetin sahibi bizden vermemizi istiyor. Vermediğimiz vakit yarın öbür gün bunun hesabını soracağını da belirtiyor.
bazılarımız zenginlikle, bazılarımız fakirlikle sınanıyoruz. Burası bir imtihan dünyası sonuçta.
Evet.
Zenginler de o malın zekatını vermek zorundalar. Ben kazanıyorum, ben çalışıyorum deyip de vermemezlik yapamazlar.
Tamam.
Eğer Allah'a inanıyorlarsa, Allah'ın emirlerine, yasaklarına uymak istiyorlarsa. Şimdi hocam, vaktimiz de az kaldı. Yaklaşık 2-3 dakikamız kaldı. Zekat ve sadaka verdiğimizde şimdi bizden çıkıyor. Malımız eksiliyor gibi gözüküyor. Zekat ve sadaka malı bereketlendirir mi kıymetli hocam?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani Cenab-ı Allah faiz ayetini, faizle alakalı ayetinin hemen altında faizin malı yok edeceğini, bitireceğini, zekatın artıracağını söylüyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadisi şeriflerinde ve hatta kıymetli hocam, insanlar yani böyle malla, mülkle rağbet halinde böyle hayır hasenatını çok yapan birisi Tabirimi mazur görün. Diyor ki ben Allah-u Teala ile hani tabirimi mazur görün. Hani derler teşvikat olmasın. Cenab-ı Allah'la bir nevi yarıştım. Ben verdim, o verdi, ben verdim, o verdi. Ben artık bıraktım yani. Ne kadar verdiysem size Cenab-ı Allah kat katını verdi. Kat katını yerine getirdi yani. Bu yönüyle mal, zekat muhakkak ki artırır. Faiz de malı yok eder diye Cenab-ı Allah'ın ayet-i kerimesi var yani. Hem bunu fiziki olarak insanlar yaşayarak görür, hem de Peygamber Efendimizin hadisinde ve Cenab-ı Allah'ın ayet-i kerimesinde de bu açık bir şekilde izah etmiştir. Yani bunu insanlar yaşayarak görüyorlar.
Kesinlikle.
Yaşayarak görüyorlar.
Yani <clears throat> malın miktarına göre veriliyor tabii, zekatın miktarı var. Yani insanlarımız mal çıktı diye, azalıyor diye üzülüp tasalanmasınlar.
Yok.
Allah-u Teala kat kat yerine koyar zaten. Bunu fark edeceklerdir. Gerek ticaretle uğraşanlar, gerekler ziraatla uğraşanlar bunu fark ederler zaten. Malın kat kat fazlasını Allah-u Teala yerine koyuyor. Ha, bu dönem olmayabilir, bir dahaki dönem daha fazla olur. Şimdi verdim gelmedi. Böyle bir düşünce yok.
Ben zekat verdim, ben sadaka verdim deyip de fakir olanı ben duymadım.
Hemen bekliyorlar.
Yani. Duyan varsa gelsin ama zekat vermeyip, sadaka vermeyip de zenginken fakir olanı gördük de duyduk da şahit de olduk.
Ben de duymadım. Yani cimrilikten ve savurganlıktan Allah'a sığınmamız gerekiyor ya sakınmamız gerekiyor.
Amin. Amin.
Ne çok cimri olacağız, ne çok savurgan olacağız. Orta yolu bulmamız gerekiyor kıymetli hocam.
Bulmamız gerekir.
Kıymetli hocam vaktimiz doldu. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun.
Kıymetli izleyicilerimiz, bugün Ramazan'ın 13. günü neredeyse yarılamış bulunmaktayız. Sarıkamış İlçe Müftülüğümüzün hazırlamış olduğu İftara Doğru programında bugün İlçe Müftümüz Sayın Numan Öztürk hocamızla zekat konusunu işlemiş bulunmaktayız. Toparlayacak olursak zekat hicretin 2. yılında Medine'de farz kılınıyor. İslam'ın 5 şartından birisidir zekat. Mal ile yapılan ibadetler var, beden ile yapılan ibadetler var. Hem mal hem beden ile yapılan ibadetler var. Zekat ibadeti mal ile yapılan bir ibadet olduğu için belli şartları var. Yani herkese farz olmuyor. Kimlere farz olur? Nisap miktarı mala ulaşanlara, yani zengin, dinen zengin sayılanlara farz kılınıyor. Dinen zengin sayılan Müslüman kardeşlerimiz de zekat ibadetini yerine getirmek zorundalar. Eğer Allah'a inanıyorlarsa İslam'ın 5 şartından birisi olan zekat ibadetini yerine getirmek zorundayız. Rabbim yaptığımız, yapacağımız bütün yardımları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin inşallah. Rabbim tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları yine kabul eylesin. Programda emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun, selametle kalın inşallah.